Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugün gelen Epic paketten top açılımı yapacağım. Cannavaro, Lizarazu ve Chiellini var bu pakette. Cannavaro yıkılmaz kale, Lizarazu da pike yapan orta becerisiyle geldi. Üçünü de istiyoruz. Üçü, üçüne de ihtiyacımız var. Çünkü hocam zaten Cannavaro ve Chiellini seviyesi çok yüksek, stoper olarak gayet iş yapacaklardır. Lizarazu da bizim sol bekte eksiğimiz var bu hesapta. Bizim için iyi olacak. Ben onlu basarak başlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Hocam ilk onlu da gelir misin? Gelmiyor mu? Kastı. Renkli geldi. Destiny Udogie geldi. Yani sol bek eksiğimiz var. Bize Lizarazu'yu vereceğine Udogie'yi verdi. Yani biz sol bek eksiğimiz varken var derken Lizarazu'yu istemiştik aslında ama olsun. Devam ediyoruz tekliden. Bakalım bir şey gelecek mi? Gelmedi. Evet hocam, tekliden devam ediyoruz. Yani inşallah gelir. Gelmedi. Son iki top. Gelmesini çok istiyorum. En iyi renkli kartı verdi ama keşke onu vereceğine Epic verseydi. Şöyle hocam Chiellini'ye de tıkladık. Bastım. Gelmedi. Son top. Lizarazu'ya tıkladım bu sefer de. Son top da gelmedi ya. Hocam maalesef gelmedi. Maalesef böyle oldu. Evet hocam, bir gün geçti ve tekrar buradayız. Ee, ben video dışında da iki top açmıştım. Toplam on altı topta hiçbir şey çıkmadı. Bakalım hocam. Bu sefer bir onlu daha vuracağız ve çıkacak mı? Çıkacağını düşünüyorum. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da yazıklar olsun. Toplam yirmi altı top iki bin dört yüz M C vermiş olacağız. Video içinde iki bin iki yüz M C'lik bir top açılımı olmuş olacak. Tıklıyorum. üç oyuncuya da açtım.
Hocam iki tane geliyor. İki tane epik geliyor. Bir topta iki tane epik. İşte bu. İşte bu, bir topta iki tane. İşte bu. Cannavaro. Cannavaro, yüz altı Cannavaro geldi. Allah'ım. İşte bu. yüz altı Cannavaro. İkinci kim? İkinci kim? Ya arkadaşlar, samimi gelecek mi bilmiyorum ama gerçekten hissetmiştim. Hissetmiştim iki tane geleceğini. Çünkü bu hesap şanslı bir hesap. Daha önceki tüm açılımlarımda şanslıydı. Yani böyle bir şey bekliyordum bu hesaptan ve mükemmel oldu. İkincisi kim? İkincisi de hocam Lizarazu. Sol bek eksiğimiz vardı. Lizarazu da mükemmel oldu. Cannavaro ve Lizarazu mükemmel oldu be. İşte bu, işte bu. Bir topta iki epik. İşte bu hocam, işte bu. Tam olarak bu işte. Mükemmel oldu be. Mükemmel oldu be. Hadi gelin bunları fullleyelim keyifle. Bir topta iki epik. Tüm yatırdığım paraya değdi. İşte bu. İşte bu. Tüm yatırdığım paraya değdi gerçekten. Mükemmelsin be. Toplamda yirmi altı topta iki epik hiç kötü değil hocam. Hocam yüz altı Cannavaro'mu alayım ben buraya. Gel bakalım. Julian Alvarez, yürü git kardeşim. Ee, burada Cannavaro. Sol bek eksiğimizi de tamamen çözmüş olduk artık bir epikle. Ya müthişsin be. Of, çok iyi oldu be. Vallahi çok iyi oldu. yüz beş oldu. İkinci güçlendirici basarsak yüz altı oluyor. Hocam Saliba köyüne dön. Gel bakalım. Lizarazu'mu da basayım. O da hocam ikinci güçlendiriciyi bastığımızda yüz üç olacak bir oyuncu. Hocam gördüğünüz gibi tek topta iki epik geldi. Valla bu video e, epik çıkmadan kapansaydı çok üzülürdüm. Ben o yüzden de bu topta çıkmasını istiyordum. Çünkü çıkmazsa ben kendimi biliyorum, ben yine yatırırdım. Ama çıkması çok iyi oldu. Artık yatırmama da gerek kalmadı. Mükemmel oldu tek kelimeyle. Tek kelimeyle mükemmel oldu hocam. Tek topta iki epimizi aldık ve döndük hocam. Mükemmelsin. Bu videoyu beğendiyseniz, ben çok beğendim hocam. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Boş bir video olmadı. Sizin için her şeyi yaptım ve iki epi'yi çıkardım. Görüşürüz hocam. Tek topta iki epik güzel oldu. Görüşürüz.